Evet arkadaşlar, 9. sınıf çıkmış soruları ve çözümlerine devam ediyorum. YouTube ve Instagram'daki Kolay Biyolojim kanalına abone olup takip edip beğenmeyi unutmayalım. Saf suyun %20 kaybı olunca ölüm tehlikelidir. Su bu hangi görevini etkilemez? Böbreklerin çalışmasını sağlar, toksik atar. C. Isı dengeler. D. Kan akışkan yapar. E. Fotosentez, kemosentez, hidrojen kaynağı görevlidir. Bu neyle ilgili? Bak %20 su kaybı diyor. E şıkkı fotosentez, kemosentezde hidrojen kaynağı olarak görevlidir olmasının bununla ilgisi yok. Çünkü fotosentez hayvanlarda yok, kemosentez hayvanlarda yok. O yüzden kimyasal %20 su kaybının ölüm tehlikesi olmasında fotosentez değil ama diğerleri toksik, ısı, kan alışkanlığı, böbreklerin çalışması engellemesi hayvanları da ilgilendiriyor. Bitkilerde de boşaltım sistemi ilgilendiriyor. Ölüm sebebi diyor. Fotosentez ve kemosentez tabii ki yok. Yine ÖSYM'de çıkmış. Vücut ısısı artışta ter ile ısı düşüşü suyun hangi özelliği iledir? Vücut ısısı arttığı zaman terliyoruz ve bununla ilgili terledikten sonra vücudun ısısı düşmeye başlıyor. Bu suyun hangi özelliğiyle ilgilidir? Çözücü olmasıyla mı? Yüksek özgül ısısı mı? C şıkkı artı 4 derecede yoğun olması mı? D şıkkı yüzey gerilimi mi? E şıkkı adezyon etkisi mi? Tabii ki bu neyle ilgili? Suyun özgül ısısının yüksek olması, dolayısıyla da buharlaşma ile beraber ısının düşmesi. Hatta pikniklerde ne yapılır? Karpuz mesela suyla ıslanıp bir şelale gibi bir su kaynağının altına da konabiliyor. Su ile ıslandığı zaman güneşe konuyor. Bakın bir yerde ıslanıyor, bir yandan güneşe konuyor. Daha sonra buharlaşmayla beraberinde ısı kaybı da olmuş oluyor. Böylece ısı düşmüş oluyor. Çocuklar ateş yükseldiği zaman ne yapılır? Doktor hemen ısısını düşürmek için bunun işte soyulması lazım, ıslatılması lazım. Anneleriniz ne yapar? Alnınızda teriniz gitsin diyerekten bezle ıslatırlar. Evet, geldik su ve mineraller ya. Şimdi geldik minerallerle ilgili ÖSYM'de çıkmış sorular. Minerallerin görev ve özelliklerinin hangisi? Minerallerin görev ve özellikleri hangisi olmaz? Doğru olmaz yani. İhtiyaçta karaciğer sentezler, yani mineralleri karaciğer sentezler diyor A şıkkı. B şıkkı kalp ritmini düzenler. C vücut ısısını dengeler. D şıkkı enerji üretimini düzenler. E şıkkı kan basıncını düzenler.
Hangisi minerallerin görev ve özelliklerinden değildir? Tabii ki nedir? A şıkkı. Çünkü tüm mineraller ve tüm organik bileşikleri, inorganik bileşikleri, bakın bu özelliği unutmayın. İnorganiklerin hepsi zaten su, mineraller, asit, baz, tuzlardı. İnorganikleri canlılar dıştan hazır alırlar. Yani karaciğerimiz sentezlemez. Evet, 2017'deki yine bir soru. Alınan besinin vücudun yararlanacağı miktarına biyo yararlılık denir. Yani aldığımız her besinden vücudumuzun yararlanabileceği bir oran var. Buna biyo yararlılık denir. Mineral eksikliği ve emilim yoksa bazı gıda mineralle kimyasal bağla biyo yararlılığı azalır. Hangisi bu biyo yararlılıkla ilgili değil, hangisi olmaz diyor. Şimdi A şıkkı ıspanak oksalik asitle yararı azalır. B kalsiyum, fosfor, demir, bakır yoksa çinko az emilir. C vitamini, C şıkkı C vitamini demir emilimini artırabilir. D demir, kalsiyum yetersiz olan kişide mineral emilimi artar. Yani demir emilimi, kalsiyum yetersiz olan kişide mineral emilimi artar diyor. E bitkisel ve hayvansal mineraller, bitkiseller hayvansal minerallerden daha yüksek emilir. Şimdi biyo yararlılıkla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Şimdi burada soruda bitkisel ve hayvansal minerallerle ilgili bir bilgi yok. Vücudun yararlanabileceği oranına biyo yararlılık deniyor. Bak ıspanakta kalsiyum, fosfor, bak bunlar hep birbirini tetikleyen olaylar. Yani bitkiler mi çok emilir, hayvanlar mı çok emilir? Böyle bir şey yok. Minerallerin görevlerine hemen bakalım. Sodyum iyot kaynağıdır. İyotlu tuzlarda var. Sodyum nerede görevi ne yapıyor? Kaslarımızda, liflerde uyarılma, sinir sisteminde iletim sağlıyor. Eksikliğinde deri, göz, bağ dokuda ve üremede bozukluklar oluyor. Klor özellikle mide salgısında yer alıyor. Sodyum ve dokulardaki suyu tutarak su dengesi sağlar. Sindirim ve büyümede bozukluklar ortaya çıkar. Potasyum besinlerde özellikle meyve ve sebzeler, kalp ritmi, sinir sisteminde iletim, kasların uyarılmasında görevli. Vücutta sodyum potasyum bir oranı var. Sinirsel Na ve K oranı, yani sodyum potasyum oranı sabit olmalı. Sinirlerde bozukluk olur yoksa. Kalsiyum görevi bulunduğu kaynağı besinler. Kalsiyum kaynağı özellikle ne aklınıza geliyor? Süt ve süt ürünleri geliyor. Yumurta, bakın çok önemli, yumurta her besinde. Yeşil sebzeler, bak özellikle yeşil sebzeler. Kas kasılması da görevli kalsiyum. Sonra sinirlerde ve kanın pıhtılaşmasında. Kanın pıhtılaşmasında kalsiyum olmazsa pıhtılaşmaz. Bazı enzimlerin işlevlerinde de görev yapıyor. Yani çünkü enzimlerle beraber mesela enzim yapısına vitamin katılırsa koenzim, mineral katılırsa kofaktör oluyor. Kofaktör olarak katıldığı zaman kalsiyum olmazsa görevini yapamıyor. Mesela kanın pıhtılaşmasında çalışmıyor mesela. Kalsiyum olmazsa. İlla ki gerekli. D vitamini ile birlikte küçük çocuklarda kalsiyum ve D vitamini eksikse küçük çocuklarda raşitizm hastalığı görülüyor. O da çarpık bacaklılık. Yaşlılarda da osteomalazi dediğimiz kemik erimesi görülüyor. Evet. Geldik flora.
Fosfora. Fosforun sembolü de sorulmuştu üniversite sınavında 2-3 yıl önce. Fosfor yine süt ve süt ürünlerinde, yumurta, balıkta, kuru meyvelerde, tahıllarda var. Nükleik asitler yapısında çok önemli. DNA, RNA yapısında kalıtsal bilgileri de taşıyorlar. Eksikliğinde kemik, diş çürümesi ve büyümede bozukluklar oluyor. İskelet bozuklukları oluyor. Zihinde, vücut, zihin, bakın zihnimiz için çok önemli. Vücutta işlev görüyor. Çünkü DNA'nın yapısında, ATP'nin yapısında yani. Fazlalığı da tabii ki zararlı. Kalsiyum azalmış oluyor çok fazla fosfor alındığı zaman. Demir, karaciğer, kırmızı et, tahıl, yumurta ve üzümde. Demir deyince aklımıza ne gelir? Oksijen. Oksijen taşınmasında ki hemoglobin yapısında demir çok önemli. Demir nerede? Kanımızda taşınıyor değil mi hemoglobin? O yüzden eksikliğinde de kansızlık, anemi görülüyor. İyot sofra tuzunda var. Demin de söyledim, nacıl, iyot, iyotlu tuz deniyor. Guatr hastalığı aklınıza gelir zaten hep. Tiroid bezi hormonlarında tiroksin hormonunun yapısında ya iyotlu tuz o yüzden önemli işte. Tiroid bezi çalışamaz, tiroksin hormonu az salgılanır. Bunun sonunda tiroid bezi büyür ve guatr hastalığı olur. Bu iyotla ilgili hastalıklar soruluyor üniversite sınavında. Flor, sütte, peynirde, balıkta, diş macununda, diş minesinde oluşumuna katılıyor. Azlığında dişler çürüyor. Dikkat edelim. Reklamlardaki gibi fazla fazla sürmeyin. Fazlalığında da dişler sararıyor. Beyaz dişler için reklam yapılıyor ama o yanlış yani. O kadar uzun olması yanlış. Çok büyük bir macun kullanılıyor. Yanlış. Magnezyum, demir, tahıl, sebzelerde, fındıkta, kemikte, enzim tepkimelerinde, klor, merkez atomunda görevli. Kramplar, böbrek bozuklukları, damar genişlemesinde görevli. Beğenmeyi unutmayalım videomuzu.